Herkese merhabalar. Bugün özellikle İsrail'in Gazze'de kullandığı kimyasal silahlardan bahsetmek istiyorum. O yüzden bu yayını biraz erken paylaşmak istiyorum. Akşam da Kıbrıs konusunu paylaşacağım sizinle. on bir Şubat tarihinde Al Jazeera'nın yürüttüğü özel araştırma raporu yayınlandı. Bu rapor Gazze'deki Filistinlerin İsrail tarafından tek kelimeyle dehşet verici bir uygulamayla nasıl adeta insanları yok edildiğini açıkladılar. Yani ve belgelediler bunu. Al Jazeera'nın özel bir araştırması sonucunda yedi Ekim tarihinden bu yana bölgedeki İsrail'in soykırım nedeniyle Gazze'de en az iki bin sekiz yüz kırk iki Filistin'in insan dokusunu nasıl buharlaştırabilen yüksek sıcaklıkta silahların kullanımı nedeniyle kaybolduğunu belgeledi. Yani buharlaştırıldı insanlar, düşünün. on Şubat iki bin yirmi altı tarihli yayında Gazze'de tahrip edilmiş bölgelerden elde edilen adli verileri inceleyerek üç bin beş yüz santigrat derecenin üzerinde sıcaklıkta Amerikan yapımı termal ve termobarik bombaların kullanıldığı tespit edildi. Bu yoğun ısı biyolojik materyal hiçbir kalıntı bırakmadan esasen parçalayıp buharlaştırıyor e, temas ettiği özellikle insan dokusunu. İsrail sistematik olarak Gazze'de kullandığı termobarik ve termal silahlara vakum veya aerosol bombaları olarak adlandırıyor. Rapor sonuçları aynı zamanda Gazze'de farklı mühimmat kullanıldığı da tespit etmiş. Bunların arasında Amerikan yapımı M K seksen dört bombaları, B L U yüz dokuz sığınak delici bombaları ve hassas güdümlü G B U otuz dokuz bombaları kullanılmış. Soruşturmaya göre El Tabin Okulu'nda yapılan saldırıda G B U otuz dokuz bombaları da kullanıldığı tespit edilmiş. Yani okulu hedef alıp bombalamışlar. G B U otuz dokuz bombasının özelliği de bir binanın yapısını nispeten sağlam tutarken içindeki her şeyi basınç ve ısı dalgalarıyla yok etmek üzere tasarlanmış. Yani özellikle bu amaçla tasarlanıyor bu bombalar. Aynı zamanda bombanın temas ettiği insan akciğerlerini parçalayan bir basınç dalgası ve yumuşak dokuyu da yakıp kül eden bir ısı dalgası yoluyla öldürüyor insanları. Araştırma aynı zamanda B L U yüz dokuz e, sığınan delici bombası da Al-Mawasi bölgesinde de kullanıldığı tespit edilmiş. Şimdi bu niye önemli? Çünkü Al-Mawasi bölgesini İsrail Eylül iki bin yirmi dört tarihinde güvenli bölge olarak ilan etmişti ve birçok Filistin'i de bu bölgeye nakletmişti. Bakın o kadar bilinçli, resmen tuzağa götürmüş e, insanları. Ancak e, insanları bu bölgeye naklettikten sonra B L U yüz dokuz bombaları kullanarak yirmi iki kişinin de ölümüne neden olmuş.
Soruşturma ayrıca üç bin beş yüz dereceye kadar ısı üreten tritonalle dolu dokuz yüz kilogramlık M K seksen dört bombaları kullanıldığı belgelendi. Bu bomba özellikle yüzde seksen sıvıdan oluşan insan vücudunu üç bin derecenin üzerinde saldığı enerjiyle muazzam basınca ve oksidasyona maruz kaldığında sıvı anında kaynaması sonucunda insan dokuları saniyeler içerisinde buharlaştığını ve küle dönüştüğünü sağlıyor. Geride sadece kan izleri veya çok küçük doku parçaları bırakabiliyor. Ve daha da ilginç olan şey, bu bomba sayesinde insanların dişleri bile eriyor. Bakın. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani İsrail resmen Filistinleri bu kullandığı bombalar sayesinde Filistinleri canlı canlı haşlıyor. Bakın, yok olmaları için canlı canlı haşlıyor demektir. Yani bunları anlatırken bile aklım gerçekten anlayamıyor, algılayamıyorum yani bu vahşeti. Şimdi özellikle belirtmek isterim ki söz konusu olan M K seksen dört, B L U yüz dokuz ve G B U otuz dokuz kullanımı uluslararası yasalara göre tamamen yasaktır. Yani bunlar minyatür bir e, nükleer bomba niteliğinde olan bombalar. Yani İsrail dünyayı İran'ın nükleer silahları elde etmesi konusunda ayağa kaldırırken, meşgul ederken ve e, tansiyonu yükseltirken kendisi Gazze'de inanılmaz boyutta lokal düzeyde mikro nükleer silahlar kullanıyor. Gazze'de rezidansları dikmek için e, bir yandan İsrail molozları kaldırırken bu insanlık dışı yöntem sayesinde daha az cesetlerin çıkmasını da sağlıyor. Yani bu kadar kötülük düşünebilir misiniz ya? İnanamıyorum yani. Bunları söylerken bile e, kavrayamıyorum olayı. Gerçekten bak, bunu samimiyetle söylüyorum size. Şimdi Hamas'ın açıkladığı ölüm sayıları yetmiş bin civarındadır. İsrail de uzun bir süre bunu kabul etmedi. Ancak geçen hafta İsrail bu rakamları birdenbire kabul etti. Bu rakamları hemen kabul etmesinin sebebi şu. Rakamlar ne kadar düşük tutulursa gerçek ölüm sayıları ortaya çıkmayacaktır. Hamas'ın verdiği veriler sadece erişebildikleri ceset sayıları içeriyor. Ancak molozların altında olan tespit edilemediğinden sayıları net olarak veremiyorlar. Şu an Gazze'nin yüzde sekseni yıkıldı ve moloz altındadır. Dolayısıyla gerçek rakamlar e, bu kimyasal silahlarla birlikte dört yüz ile altı yüz bin arasında tahmin ediliyor. Şimdi bu rakamlar neden daha gerçekçi olduğunu bir de şöyle bakmamız lazım. Trump ve Netanyahu sürekli Filistinlerin başka yere nakledilmesi gerektiğini söylerken bir milyon altı yüz, bir milyon yedi yüz bin civarında bir insandan bahsediyor.
Demek ki yedi Ekim öncesi iki milyon üstünde olan Gazze nüfusun şu an yaklaşık yüzde yirmisi öldürüldü. Bu en basit hesaplara göre. Savaş geçtikçe ve raporlar açıklandıkça yavaş yavaş Gazze'de İsrail'in yaptığı gerçekler ortaya çıkmaya başladı. O yüzden Türkiye'nin Trump'ın kurduğu bu barış kurulunda üye olması asla kabul edilemez. Bunca işlenen suçun meşru hale getirilmesinin ve bu insanların da yargılanmamasının önünü biz kapatamayız. Meşru hale gelmesinin de bir parçası olamayız. Türkiye bu değil. Türkler bunu yapamaz. Gazze Filistinlerin toprağıdır ve toprakları İsrail ve Amerika tarafından da çalınmıştır. Çalınmış topraklarda, o topraklarda yaşayan insanlar da yasa dışı değildir. Yasa dışı da sayılamaz. Toprak sahibidir bu insanlar. Bakın bu konu o kadar önemli ki umarım, umarım çok yakın bir zamanda biz bu utanç verici kuruldan da çıkarız. Çünkü Türkiye'ye gerçekten yakışmıyor. Bu kurulda bulunmamız bizim tarihimiz açısından da muazzam utanç verici bir durumdur. Çünkü ileride o bölgede yaşanan gerçekler ortaya çıktıkça o kurul üyeleri de sorumlu tutulacaktır. O yüzden Türkiye bu işten çok hızlı bir şekilde kendini uzaklaştırması gerekiyor. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Akşam da size Kıbrıs'la ilgili yayını paylaşacağım. Herkese iyi günler dilerim.